Selim yeni abonemiz hoş gelmiş. Eyvallah. Fatih Terim de faul diyor, bir el diyor, bir şey diyor, offside diyor. Değil diyor. Zaten Fatih Terim nasıl bir travma geçirdiyse abi. Maçta adam herkes pozisyon yorumluyor. Fatih Terim hakemi yorumluyor. Türk futbolu abi böyle. Keşke kask yerine yelek çıksaydı. Yelek. Allah aşkına yelek. 3-4 kill var yeleksiz olduğum için rushlayamıyorum. Hadi yelek. Hadi yelek. Yelek. Kask değil. Çanta değil. Yelek. Hala vurmadılar birbirlerini. Hadi. Yelek. Yelek istiyorum. Yelek. Bir level değil ama yelek. Yelek ver bana. Ver artık. Adam geldi artık. Ver. Adam şu an içimde. Hadi. Vermedi. Bahadir. Bahadir. 3 level yeleğim var değil mi? Bahadir. İyiymiş ama artık kırmışız. Ha vurmuş lan bunu. Ne yapalım? Oynayalım.
Roket var yerde. Hocam bir tanecik. 2 level yelek istiyorum ya. Yok vermiyor. Aha. Bu çocuğun da bir maçlarına bakarsınız. Taigo maçım da vardı az önceki. Almayacağım 8. En az 2 maç var. İndiğim yerlere iniyor. Bakabiliriz. Ben karşıdan geldim zaten. C boşaldı o zaman. Şey vardı ama. Yan. Ben buradaki adama ne oldu onu merak ediyorum ya. Atlayıp mı öldü? Atlayarak ölen oldu mu chat oyunda? Şu an zıplamadı tüh. 8x'i ne zaman almasam bu arada hemen ardından oyun bana ödül olarak 6x veriyor. Almamaya devam. Kask şey değil ya. Bu kombin zaten renkli bir kombin. Diğer kombinim siyah. Onu alacaktım ben. Unutmuşum. Takmayı unuttum diğer kombini. Çünkü kapalı ya hava, daha çok gözüküyorum şu anda. Güneşli de daha az da. Şu an birazcık sırıtıyorum oyunda. Ama çok önemli değil bildiğiniz gibi. Hani isterse ben görünmez olayım, yine biri beni bir şekilde patlatır bombayla falan. Rastgele biri bir mermi atar, ben ölürüm yani orada. Sıkıntı yok o yüzden. Keşke SLR olsaydı elimde.
Merdivendeki sprey neydi ya öyle? Nedir hocam günahımız? Hadi alayım. Aa, 3 level yelek. Var mı lan oyunda, çıkıyor mu öyle? Ulu orta böyle çıkabiliyor mu ya? Nasıl lan? Burada araba yok. Orada araba var. Oğlum bu şey mi? Yok. Military mi diyecektim de yok. Değil. Ya keşke şu mermileri mesela 30-60 ya bölüm bölüm. Yere atıp almadan böyle üstüne sürükleyince stacklense. Yani şu oyun çıkalı 5 yıldan fazla süre geçti. Ya bu gelmedi mesela. Ya şu kadar basit bir şeyin gelmesi mesela oyunu değiştirmeyecek ama quality of life, yani oyunun şeyini etkileyecek, yani oynanabilirliğini arttıracak. Quality of life update deniyor bunlara. Bunlar zaten oyunu güzel hale getiren şeyler. Ama gel görelim ki PUBG ne anlar quality of life'tan. Çünkü PUBG no life. Bir company. Arabanın lütfen lastiğini alma, tamam mı? Bu bence aşağıda biri vardı, onu tutuyordu. Onun için burada böyle kaldı. Aa, lootluyormuş. Vurmuş zaten burada birini. Ey. Benim neyim yok? First aid'im yok. Yani. Kimse yok gibi duruyor. Allah Allah, bunda da 3 level yelek var. Bu kadar kolay mı ya? Drive-by geliyor. Ne? İlk bomba sağır mı etti? Duymadı lan galiba bombayı. Bu arada tam ağzının ortasında baksana nerede patlamış bomba. Neydi şimdi bu, hiçbir şey anlamadım.
Ben drive atacak sandım. Onun için pozisyonladım. Kendimi atmadı. Atmalıydı ama. Taşım da küçüktü yani, böyle dandirik bir taş şey. O ne? Lastikleri olmayan. Ay! Oğlum. Aralıksız yiyorum ya backstep. Nefessiz yiyorum ya. Nefes almadan backstep yiyorum. Aldığım nefes kadar backstep yiyorum ya. Aynen. İki tane lastiğim kalmıştı, onlar da gitti. Yani şu circle'da bence burada yattı, beni bekliyor. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü circle şu pozisyondayken yani orada bekleyen adam gider diğer tarafında da bekler. Ha, red zone da güzel oldu. Yani hayatımda bir renk eksik diyorum. Kırmızı eksikmiş hayatımda. Kırmızı rengi eksikmiş. Kırmızı rengi. Diğer adam neredeydi? Yani niye kimsede first aid yok acaba? Bandaj aldım. Ya buradan geçmek hiç istemiyorum ben ama sağdan geçersem bir çok uzun yol, iki red zone ortada beni bekliyor. Hadi bismillah diyelim ve geçelim ya şuradan.
Güzel. Şaşırdım doğrusu burada olmamasını. Circle'da da bekler dedim ama beklemedi. Ya şeyden çok korkuyorum. Tam basarken yanlışlıkla bazen direksiyonu çeviriyorum. Ve o sırada iptal de etmek isteyebilirim. E'ye basabilirim. E'ye basar aşağıya düşeceğim diye çok korkuyorum. Ya şu direksiyonu çevirince şey yapıyor ya. Bozuyor ya. Orada bir delay falan bir şey koymaları gerekiyor diyeceğim de o da Quality of Life Update PUBG getirmez. Call olarak kısaltılıyor. Call update. Gelmez. O çok yukarıdan gidiyor uçak şey galiba. Emergency pickup. Uçuran şey. O ne lan? Ace galiba. Hocam Beril büyüktür Ace diyebilir miyiz? Gelme buraya. Ya niye adım atarsın? Niye, niye, niye? Ne güzel duruyordun ya. Oğlum burada adam var.
Flash'ım yok ya. Road to Valhalla. Gönderdim kanka vallaha. Vallaha gönderdim. <laughs> Nasıl komik şaka? Nasıl komik şaka? Nasıl komik? Burada da adam olabilir. Var. Yere <laughs> niye benzin döküyorsun lan deli? Aman nasıl reaksiyon? Harika reaksiyon. 2 saat oraya sürekli aim koydum. Kimse yoktu. Tam 2 saattir aim koyuyorum kimse yoktur diye düşündüm. Adam çıktı. Nasıl ya? Heh. Ben de diyorum ki çok güzel gidiyor oyun. Bir negatif bir şey olması lazım. Çok güzel oldu. Ah, yaş. Abi göremeyeceğim diye çok korkuyorum. Göremeyip vuramayacağım diye. Ananı avradını drop. Ha? Kanka drop olmasa sana çok güzel bir dönüş yapardım ama dur. Şu an daha kritik önceliklerim var. 3 level kask gibi. Hiçbir şey istemiyorum drop'tan. Sadece 3 level kask ya bak. Silahı da yeleği de sizin olsun abi. Hatta alın benim bu 3 level yeleğimi, bana 2 level verin ama o 3 level kaskı istiyorum. Bu nereye attı? Ortaya atmadı inşallah. Ya benim bu araba niye yanıyor lan?
Oğlum drop nerede şimdi ya? Aha. Esselatu vesselam. Sela okunuyor bir yerden, farkında mısınız? Aa, benmişim, rakiplerin selasını okudum. I'm coming home bro. Geliyorum. Bir arkadaşa baktım da şimdi ilgileneceğim sizinle. Aa, orası gazda kalmış. Bunlar çıktı mı yoksa hala oradalar mı? 1,5 dakika var. Oraya girmek ne kadar mantıklı şu an? Bu kadar mantıklı. Bu kadar girdim ama. Ne? Headshot'tı bu arada. %100 headshot'tı hocam. Bu bana yukarıdan sıkandı. %100 headshot'tı. Orası boş boş. Hadi. Su şehri buraya doğru çıkmaz herhalde. Hiç sanmıyorum. Hadi. Headshot'tı ama ya. Çok güzel bir double kill alacaktım. Oyun yavaştan açıldı galiba. Aynen. Yani bence sonsuza kadar bekleyemezsin orada yani. Gaz var ya oyunda, mavi. Mavi geliyor, hasar vuruyor. Öyle değişik bir mekaniği var oyunun. Bak sen gelmiyorsun diye ben şuradaki adamları vuramıyorum şu anda. Hadi.
Kim o yine backstab attı bana ya? Yine bak bir tanesi geldi abi arkadan. Hiç eksik olmuyor hiç. Ben neyim ya? Ben niye hedef tahtasıyım her oyun ya? Ne bu benim kaderim mi ya? Circle en uzakta mı? Arkamdaki push'ta ne oldu acaba? <laughs> Yapma ya. Şurada bir saniye dursan da vursam. Neyse benim gitmem lazım abi. Yine Circle anasının nikahına verdiği için. Rozhok içinden çıksam. İçi çok doludur ki ya. Ama buradan insem. İki tarafı boklu değnek abi. Sıçayım böyle oyuna ya. Niye ben böyle kalıyorum abi her zaman? Niye benim hiç rahat oyunum yok? Bu ne alakaydı yine 3 kişi aynı anda vuruyor beni. Orada bir yerde yattıysa beni vurur ya. Arkama da bakmadan edemiyorum ki. Çıkıyor hep birileri çünkü.
Sıkma oğlum. Niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun ya? Niye AWM var lan oyunda? AWM'ler kaldırırsın da şurada bir tane adam var, yine sekiyor bak. O sekme olayı bug mı? Yeni bir glitch mi ne? O anlamadım ki. Millet sekiyor sürekli tıkır tıkır. Headshot'tı da neyse. Konumuz bu değil şimdi. Konumuz şuradaki 3 level'lıyı öldürmem. O AWM'nin ölmesi lazım. Yes boy! Aha 1v1. Yani mantık olarak sağımda olması lazım. Ama PUBG mantıklı bir oyun değil. Abi adama vermiş ki circle'ı. Şurada galiba adam.
Orası circle değil mi? Evet. Peki şurası değil. Peki burası değil. Evet. Yine harika bir oyun oynadım bence ama <laughs> çok güzel oynadım. Çok güzel oynadım. Çok güzel oynadım. Tertemiz oynadım. Artı birimi de alırım ben buradan. 16 kille zıngılattım. Tertongen. İşte bu kadar. Sevgili YouTube, siz de eğer bu video trendlere girsin istiyorsanız bir beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Daha önce hiçbir videoya yorum bırakmamış, beğenmemiş olabilirsiniz. Bu ilk olsun. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok sağ olun. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.